Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition yani Bedrock sürümünde nasıl serverlara girebilirsiniz, online şekilde oynayabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde anlatacağım, vaktinizi almak istemiyorum. Arkadaşlar bu videoda sadece telefondan telefon sunucularına veya açık olan, mesela benim sunucum bilgisayar sunucusu ama ben orada telefonun girişimine de izin verdim. Telefondan girebilirsiniz ama her bilgisayar sunucusuna giremezsiniz arkadaşlar. Ben bu videoda sadece size telefondan telefon sunucusuna veya açık olan sunuculara girmeyi gösterdim. Bir video daha attım, kanalda inceleyebilirsiniz. O videoda da telefondan nasıl bilgisayar sunucularına da girebilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. O da çok önemli bir video. Onu kesinlikle izlemeyi unutmayın eğer telefondan bilgisayar sunucularına girmek istiyorsanız. Burada benim kendi serverıma nasıl girebilirsiniz onu göstereceğim. Bilgisayardan da telefondan da tabletten her şekilden girebilirsiniz arkadaşlar. Benim serverıma buradaki en üstteki oyna kısmına basıyoruz. Sağ üstteki sunucular yazan kısma geliyoruz. Ardından sol taraftan aşağı inip arkadaşlar sunucu ekle diyoruz. Burada sunucu adına istediğinizi yazabilirsiniz. Unutmamak için mesela sevdiğiniz birisinin sunucusuysa ne bileyim mesela bir <clears throat> YouTuber'ın sunucusu, onun adını yazdınız mesela. Buraya IP adresi kısmına arkadaşlar o sunucunun IP'sini girmeniz gerekiyor. Bizim sunucumuzun IP adresini hemen yazayım buraya. Zaten şeye de vereceğim. Açıklama ve yorum kısmına da vereceğim arkadaşlar. clodra.com.tr arkadaşlar. Bağlantı noktası kısmı çok önemli arkadaşlar. Bu bağlantı noktası kısmına da 255 75 yazıyorsunuz. Yani bu şekilde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst taraftaki sunucu adına istediğinizi yazabilirsiniz. Yani buraya random herhangi bir şey yazabilirsiniz. Usangenç.clodra, bak A'yı koymayı unutmuşuz buraya. Çok pardon. <clears throat> Buraya clodra.com.tr yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Zaten açıklamaya da yorum kısmına da iki yere de bırakacağım. Bağlantı noktası da 255 75. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Sunucu zaten eklendi diyor bende olduğu için. Gördüğünüz gibi burada ben yazan sunucu benim sunucum. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Açık olduğunda geçerli ping yeri yeşil yanar. Eğer doğru yaptıysanız da yeşil yanar orası. Benim sunucum şu an kapalı. Bir ayar yapıyoruz. <clears throat> Ama bu videoyu izlediğiniz sırada açık olacak arkadaşlar. Sunucuya katıl deyip sunucuya katılabilirsiniz. Buradan Lifeboat'a, diğer sunuculara da katılabilirsiniz. Ben size sadece public yani başka birisinin açtığı sunucuya katılmayı gösterdim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.